Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte online kafa topu oynayacağız. Yanımda Akif, Burak, Kaan var. İlk maçı turnuva yapıyoruz. İlk maçı Akif'le Kaan yapıyor.
Hadi.
Kalk oradan.
Maç başlıyor, başlıyor, başlıyor. O yine sağ tarafta.
Lan oğlum Wi-Fi'yi.
Evet. Şut.
Oğlum ya.
Lego.
Ne?
Oğlum ben tableti kapattım şarj zaten. Bize sıra geldiğinde.
Burak.
Kaan.
Hadi.
O çizgi. O Yaman. Gelme. Gelme sakın. Ya. Tamam. Lan.
Arkadaşlar Akif benim hesabımda oynuyor. Benim gerçek hesabım Borazilla 2S var. Borazilla 2S var.
Benim adım da Burak C C E ya C daha Burak işte.
C C. Ama 2C. C C.
C C E Y
Abi C C'den
Ya of ya.
D A
C C C'den
Manyadı bu Wi-Fi.
B U R A.
Ya bir de taktik şunu.
Burak.
O kapıyı açın lan. Wi-Fi çekmiyor.
İşte C'de Burak 2C var bu kadar.
Ben şarkı gelir.
Oğlum delirdim lan. Yeter.
Şarkı mı?
Evet annem.
Ha, bir şey olmaz lan şarkıdan.
Hadi biz de dinleyelim.
Arkadaşlar.
Ya boş ver, açma.
Karadeniz.
Şarkı.
Kapat. Kapat.
Karadeniz şarkısı.
Akif.
Kaan. Hadi ya.
Aa, sarı kart yedim.
Oğlum Akif bir gol atamadı ya.
Oğlum yemiyor ki. Kapat yerine topa.
Ya.
Çok terledim.
Aynen. Bunlar camı açayım.
Aa, oha.
Aha gol yedi.
Oha. Oha.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Video gitmemiş değil mi? Ses gelmiyordur ki zaten. O arda arda Akif golleri atıyor. Basıyor golleri.
Ale. Kaan Ersen. Bop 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 bora bora.
Camı tamamen açtım.
Abi çok sıcak ya.
Bora bir şey diyorum. Biz de böyle Minecraft şarkısı yapsak mı? Aynı Burak oyundaki gibi.
Hayır ya. Sen de özenti yapma biraz.
Ne güzel olur lan.
Aynen.
Ben Minecraft şarkısı niye yapıyorum?
Yendi. Kaybettik.
Evet, bugün de ben yendim artık. Şimdi Bora ile Burak yapıyor.
Evet ben dur.
Dur.
Şimdi Akif önceden Akif oynuyordu.
Şöyle.
Şimdi ben oynayacağım arkadaşlar Burak'la.
Aynen. Ah, oğlum ya çok güneş çarpıyor. Ah.
Ya bir sus sus. Hadi bakayım. Ulan sıfır seyirci mi var Akif?
Bora senin tabletin.
Seyirci kaybettirecek misin bana?
Benim kaç var acaba?
Ya gibi ikidir yeniliyorsun ya. Seyirci kaybettiriyorsun bana.
Ne güzel oldu.
En kötüsü.
Ya oğlum ne güzel oldu.
Arkadaşlar benim bu sadece YouTube için açtığım bir hesap.
Evet.
Benim gerçek hesabım Borazillas 2S var.
Aynen.
Ona arkadaşlık isteği yazın.
Benimki de Kamersan.
Arkadaşlar biz bütün
Ya Burak çok konuşma, maça gir hadi. Çok konuşuyor ya.
davetleri
Kabul ediyoruz.
Kabul ediyoruz.
atıyoruz, kabul ediyoruz.
Tanımadığımız olsanız bile.
Aynen.
Burak zaten arkadaşlardaki çoğu kişi tanımadı.
Evet. Oğlum ben sadece
Arkadaşlar
Hadi Burak. Senle ben yapacağız şimdi.
video yorum atabilirsiniz. Şu gün beraber online
yorum.
Oğlum hadi.
oynayabilir miyiz diye. Biz gönderdiğiniz bütün online maçları kabul ederiz.
Hadi yap.
Ederiz.
O yüzden başka ne çekmemizi istiyorsanız onları gönderin, biz çekelim.
Bu arada arkadaşlar promosyon.
Ya hadi kaç tane istek adam ya tamam.
Tamam hadi promosyon kodunuz eğer varsa bize de YouTube'dan gönderin, biz de biraz para kazanalım.
Ya ne diyorsun?
Aynen.
Abi eziyiz ama.
Hayır öyle bir şey yok.
Para olarak kötüyüz.
Arkadaşlar bize de yani para kazandırın.
O Ribery, İbrahimovic,
Söyle. Abi şeref.
Arkadaşlar ben bu kadar kötü değilim yani.
Tabii.
Benim gerçek hesabıma bakabilirsiniz isterseniz.
Neymar.
Heh.
Hemen başladı Burak.
Benim gerçek hesabım bundan daha iyi ve ben telefonda oynayamıyorum, lanet olsun.
Messi'ye bak lan.
Oğlum ya.
Bir.
Telefonda çok kötü oynuyorum ya.
Oğlum kasıyor.
Oğlum işte Wi-Fi'de sorun var.
Hayır.
Ondan değil.
Neyden?
Ben var ya.
Ninemin köründen tövbe tövbe. Allah.
Aa, 1-1 oldu.
Böyle ha. Aynen.
Vaça.
Arkadaşlar biz cezalı bir şey de
Çektik.
Evet.
çektik.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Hadi ya.
2-1.
Evet. Çok iyiydi ya o. Buraya nasıl da onu yedirttirdim.
Ama arkadaşlar onun tadı çok kötü ya. Ama ne olduğunu bilmiyorum ben. Ne?
Bir de biz bir tane daha cezalı çektik ama.
Ya ne olduğunu bilmediğim şeyi yiyorum arkadaşlar. Yani ben YouTube için bunu yapıyorum yani.
Aynen. Aynen ben de ya.
Sen yedin mi ki?
Şeyde yüklenmeyen videoda vardı ya.
Ama o yüklenmedi, bana ne?
Aynen.
Hile. O yüklenmediği için o sayılmıyor.
Oha çok şey gördüm.
Oo, ben Burak'ı yeniyordum demek ya.
Derken Burak 4-2 yapıyor.
<laughs>
Ah.
Ve 4-4.
Hayır.
Oğlum telefonda bile yeniyorum seni ya.
Oha lan.
Telefonda bile yeniyorum.
Yok oğlum ya.
Bir de tablette görsünler beni ya.
Evet, çok ezik oluyorsun.
Hı hı.
Elbette.
Abi acaba böyle mi oynasam böyle mi?
Oğlum hayatta sadece kaç kere yendim buraya? Ayıp ediyorsun.
Kaç?
3, 4.
Evet.
Ben seni her maç yeniyorum.
Yahu. Hop. Ve ben kazandım.
Ve kazanan Bora. Bora kazandı.
Dın dırı dın dın dırı dın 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 dın. <laughs>
Oha Burak. Arkadaşlar Burak şu an.
Uçtu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hadi Kaan.
Ay!
Gir arkadaşlar.
Hayır oğlum.
Final maçı yapacağız hadi ya.
Ay! Ay nasıl yenildim?
Tamam bekle.
Oha! O neydi lan?
<laughs>
Ben istek atıyorum.
Burak ayağıyla çakmak taşı gibi alev yaptı.
At.
Ah! Ah! Ah!
Hadi. Ya Burak.
Arkadaşlar Burak delirme lan,
Ay!
Burak sus otur.
otur şuraya.
Delirme delirme.
Delirdi.
Acaba Kaan'ı yenebilecek miyim? Dın dırı dın dın dırı dın.
Özel hamle seçmek yok.
Ya o abi nasıl yenildim
Aslında Burak'ı bile yendiysem.
Oh, yo.
ya?
Abi benim ellerim çok terli.
Oğlum benimkisi de.
Kırmızı top.
Benim yüzüm de terli.
İyi mi git.
Oğlum benim sanki terli değil la.
Gol gol.
Oğlum çok terledik bir de yaz ya.
Aynen ya.
Kaan hatırlıyor musun lan benim bir tane söylediğim bir tane şarkı vardı.
Oğlum
Neydi lan?
tamam sen sus. Sen sus tamam hadi.
Yararsız.
Zaten arkadaşımla oynuyorum.
Oğlum 4-0 lan. <laughs>
Ama bir gol atayım.
Arkadaşım.
Acımayacağım lan sana.
Acaba en iyi oynayan kim? Turnuva.
Ben.
Bu. Ya he.
Burak. Burak.
Normalde benim.
Emin misin?
Evet, itiraf et.
Nasıl yendim?
Ben senden daha iyi oynuyorum.
Nasıl yendim? Ya he ya he.
Abi bir sayıyla bir kere yenişle bir şey olmaz
Oğlum nasıl yeniyorum seni?
Oğlum şansa yeniyorsun ya.
ki. O zaman ben de bir kere Burak'ı yendim. O zaman ben de Burak'tan mı iyi oluyorum?
Evet.
Ben bir kere yenmedim ama Burak.
Kaç kere?
Evet, 4 kere.
Tamam.
Ya itiraf et buraya ya.
Ama Burak benden önce başladı yani.
İyi.
Evet, sen kaç gün önce başladın oyuna? Ben kaç gün?
Sen annenin telefonunda da oynuyordun.
Yo, oynamıyordum.
Ben annemin telefonunda da oynuyorum demedim mi?
Yo.
O videodan sonra konuşuruz buraya.
Neyse, Kaan bana 3 tane gol çaktı şimdi.
Ya.
Neyse, bu turnuvayı da ben kazanacağım.
Ali.
İnşallah. Ya da berabere biterse.
Aynen.
Aa dur lan.
Tamam.
Aha dondu.
Hem de havada. Aa.
Oo, 6 saniye kaldı.
47 saniye kaldı.
Ya, yeah!
Lan abi ya iç direkt ya.
<laughs> Yeah! Yeah!
Abi iç direkt ya.
Turnuvayı ben kazandım arkadaşlar.
O şey ne oldu?
Ya tamam onu çekeceğiz.
Ya lan ikinci. Aa.
Ha iyi tamam.
Neyse iç direkt.
Ya en azından ikinci turnuva.
Neyse arkadaşlar bugün turnuvayı da Bora kazandı.
Arkadaşlar turnuvayı... Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Özellikle de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.